Diş kirası Osmanlı'da hediyeleşme kültürünü de gösteren en sembolik alışkanlıklardan birisi. Günümüzde bu alışkanlık değişti mi biraz? İyi yönde, kötü yönde?
Şimdi hediyeleşmek güzel bir adettir. Cemiyette insanların bağlarını kuvvetlendirir, insanların birbirine muhabbetini arttırır. Zaten Hazreti Peygamber de buyurmuş, hediyeleşiniz ki sevişesiniz, yani birbirinizi sevesiniz. Onun için hediye bunun en güzel yoludur. Bir insanı kendinize celbetmek istiyorsanız, size kırgın olan birine barışmak istiyorsanız ona bir hediye alacaksınız. Hediye almak tabii bir sanattır. Karşı tarafı tanımak lazım bunun için. Fakat hediyenin en enteresanı Osmanlılar'da cereyan ediyor. Yemeğe davet ettiği kişilere, Ramazan ayında iftara davet ettiği kişilere diş kirası adıyla hediye veriyor. Yani bu o kadar büyük bir inceliktir ki şunu demek istiyor. Ben size yemek verdim, sevap kazandım, siz bana minnet duyun. Böyle bir şey yok. Bilakis siz benim iftarıma geldiniz, benim yemeğimi yediniz. Dolayısıyla benim sevap kazanmama vesile oldunuz. Ben de bunun karşılığında size karınca kaderince bir hediye veriyorum demektir. Buna da Osmanlılar çok hoş bir tabir bulmuşlar. Diş kirası. Yani sizin dişinizi kiraladım. Benim sevap kazanmam için sizin dişleriniz çalıştı manasına geliyor. Çok güzel bir adettir. Ve Osmanlılar'da fakiri zengini mutlaka Ramazan ayında iftara gelenlere diş kirası verirlerdi. Bu bazen bir para olurdu. Ama bu para elden verilmezdi. Bir mendile, bir havluya, bir sarık, bir, bir şeye bağlanır, bir çoraba bağlanır verilirdi eskiden. Yani sanki çorap hediye ediyormuş ama ucunda altın var, para var. O zaman para da altın veya gümüş. Kişiden kişiye de tabii miktarı değişir. Günümüzde e, hediyeleşme yine var. Yani eski terbiyeye mensup insanlar sadece hediye vermesi gerektiği zamanlarda değil, işte yaş günleri gibi zamanlarda değil, evine ilk defa oturmaya gittiğinde veya yemeğe davet ettiğinde Ramazan ayı olsun olmasın birbirlerine yine böyle hediye götürüyorlar. Bu götürülen hediyeler umumiyetle hanımlar tarafından tespit edilir. Bu ya çinçi çanaktır hanımların sevdiği veya çul çapıttır, yani bez, havlu, örtü takımıdır. Yine bu adetin ben az da olsa yaşadığını düşünüyorum.